Hiç yalan söyler misiniz?
Ben yalan söylemekten nefret ederim. Hiç yalan söylemem. Ancak bazı öyle şeyler var ki, sualler var ki yalan söylemektense kusura bakmayın bu sualinizi cevaplandıramayacağım demeyi tercih ederim.
Hmm.
Ama yalan söylemiyorum, söylüyorum şöyle ki tanıyayım tanımayayım bir sürü arkadaş, bir sürü dost, bir sürü seyirci evinde yaptığı toplantılarda beni görmek istiyor. Onlara gitmemek için yalan söylüyorum. Ya merdivenden düşerim, ayağım kırılır, ya hastanedeyimdir.
Ha öyle onu diyor musunuz, merdivenden düştüm ayağım kırıldı.
Onu, evet.
Ya Allah korusun kırılırsa ben onda öyle şeyden çok korkarım.
Hiç inanmam öyle şey.
Hastalık yalan söylemeden.
Hiç inanmam öyle bir şey. Çünkü oturarak iniyorum merdiveni.
<laughs>
Arada beğendiğiniz olursa alkışlayabilirsiniz.